Vazgeçilmezi. Pek çok su arıtma sistemi suyun görünümünü ve tadını iyileştirir. Ancak çok azı suda bulunan ve potansiyel olarak zararlı olabilecek maddeleri giderir ve çok daha azı sudaki bakterileri ve virüsleri etkin bir şekilde yok eder. eSpring su arıtma sistemi bunların her ikisini de yapar. eSpring ultraviyole ışığı içme suyunda bulunan ve hastalıklara sebep olabilen bakteri ve virüslerin neredeyse tamamını yok eder. Suyun berraklığını, tadını ve özellikle de klor kokusunu iyileştirir. Karbon blok filtre ise doğal Hindistan cevizi kabuğundan yapılmıştır. Bu filtre insan saçının çapından çok daha küçük partikülleri ve yüz kırktan fazla sağlığı etkileme potansiyeli olan yüz altmışın üzerinde kirletici maddeyi giderir. eSpring su arıtma sistemi dünya çapında tarafsız, bağımsız bir kuruluş olan N S F International tarafından onaylanmıştır. N S F International'ın dört temel su kalitesi standartları olan kırk iki, elli üç, elli beş ve dört yüz birinci standartları çerçevesinde belgelendirilmiş.